VAGCOM Center'dan merhaba arkadaşlar. iki bin on beş C C aracımızın gizli özelliklerini aktif ettik. Amerikan farları aktif olmuştur. Bu şekilde gözükmektedir. Ön turuncu sinyal lambanız. Aynı zamanda motorlu aynaya sahip C C aracımızın uzaktan kumandanın kilitleme tuşuna basarak aynaların katlama özelliğini aktif ettik. Yani içeriden, e, aynaları katlanan, e, motorlu aynaya sahip araçlar için geçerlidir. Şu an aynalarımız katladı. Kapı kolunu çektiğimiz zaman, e, aynalarımız otomatik açılacaktır arkadaşlar. Bu şekilde yine göstereyim. Ayna katlama düğmesinde şu işaret olmalıdır arkadaşlar. Motorlu aynaya sahip araçlarda bu işaret olur. Bu işaret yoksa motorlu aynaya sahip değilsinizdir. Yine göstereyim. Bu şekilde kumandanın kilitleme tuşuna basıyoruz. Aynalarımız katlanıyor. Kapıyı açtığım zaman aynalarımız açılıyor arkadaşlar.
I love bad bitches, that's my fucking problem. And yeah, I like the fuck, I got a fucking problem. I love bad bitches, that's my fucking problem. And yeah, I like the fuck, I got a fucking problem.